Evet sevgili öğrenciler, üçgende açıortay konusunda açıortay bir üçgeni açısını eşit parçaya ayıran ışına diyoruz biz. Açıortay burada yani A'dan çizdiğimiz şu ışın üçgenin A köşesi, buradaki A köşesini iki eşit parçaya ayırdığı için açıortay doğrusu diyoruz. Açıortay üzerindeki bir noktadan kollara inen dikler eşittir. Yani bu A'dan çizilen ışın üzerinden karşı kollara AB ya da AC kollarına çizdiğimiz dik uzaklıklar nedir birbirine eşittir. Tabii ki burada oluşan kollar üzerinde oluşan yüksekliklere olan uzaklıklar da birbirine nedir bakın eşit olarak bulunur. Diğer bir özelliğimiz iki açıortayın kesiştiği nokta diğer köşeye birleşirse o da açıortay olur. Yani B'den I'ye gelen açıortayla C'den I'ye gelen açıortay burada kesişmiş. Biz buradan A'dan I'ya doğru bir tane doğru parçası çizdiğimizde bu da bunlarla kesiştiği için I noktasında o zaman şu ışınımız ne yapıyor? Bakın burada açıortay oluşturuyor. Yani A'yı iki eşit parçaya bölüyor. Diğer bir özelliğimiz açıortayın ayırdığı kollar ve işte karşıda ayırdığı kenarlarla ilgili. Burada AD açıortay bakın A köşesini iki eşit parça ayırmış. Kolları yani açıortayın kollarında oluşan uzunluklar ve karşıda oluşan parçalar olaraktan uzunluklara baktığımızda her kol kendi tarafındaki parçayla oranlandığında bu oranlar birbirine eşit çıkıyor. Yani A'nın C'ye oranı B'nin D'ye oranına eşit veya kolları kendi arasında oranladığımızda hangi taraftan oranlıyorsak yani A'dan B'ye doğru oranladıysak o zaman A'nın olduğu kenardan da karşı taraftaki kenara doğru oranladığımızda A'nın B'ye oranı C'nin D'ye oranına eşit olarak bulunur. Burada şu özelliği de vermek istiyorum. Şu N doğrusu yani açıortayın uzunluğunu bize sorularda sorabilir. Biz burada N'nin uzunluğunu da şöyle bulacağız. N kare yani açıortayın uzunluğu karesi kolların çarpımı yani A ile B'nin çarpımı eksi C ile D'nin çarpımı karşıdaki ayırdıkları parçaların çarpımına eşittir. Bu şekilde bu da açı ortay uzunluğu diyeceğiz buna. Dördüncü bir özelliğimiz dış açı ortayda A'dan bakın karşıya çizilen işte şuraya ne diyelim D diyelim. D'ye çizilen uzunluk N uzunluğu dış açıortay. Burada da oranlama yaparken dıştan içe doğru geldiğimizde AC yani Z kenarının T'ye oranı dıştan yine içe doğru X'in tamamına yani B'den D'ye kadar olan uzaklığı oranına eşittir diye Söyleyeceğiz. Sorularımızda bunları uygulamaya çalışalım. ABC bir üçgen, AN açıortaysa buna göre BC'nin tamamı 30 santim verilmiş. Bize x'i soruyor. Şimdi o BC'nin tamamı 30 santimse şuraya ne kalır? 30 eksi x. Burada oranlama yaparsak ister 21'in 30 oranı diyelim, 30 eksi x oranı diyelim. Karşıda da 24'ün x oranı diyelim. Buradan şu 21 ile şu 24'ü 3 ile sadeleştirirsek 8'e 7 kalır. İçler dışlar çarpımı yaparsak 8 kere 30 240, 8 kere x 8x, 7 kere x 7x, 8x'i karşıya alırsak 240 eşittir 15x olur. Her iki tarafı 15'e böldüğümüzde buradan 1 gelir. Yani x kalır. 1 yazmasak da 240'ı 15'e böldüğümüzde 16 kere var. O zaman x uzunluğumuz ne yapar? 16 bulunur. Bu sorumuzda AE ve BD açıortay verilmiş. Bize AD'nin DE oranı 5'e 4, yani şuraya 5K dersek şuraya 4K diyeceğiz. Burada bir bilmemiz özellikle gereken özellikle B'den D'ye ve A'dan D'ye çizilen şu parçaları C'ye doğru birleştirdiğinde bu da C'ye ait açıortay olur. Burada 32, BC'nin tamamı 32 santim olarak verilmiş. Şimdi 4K ise şuraya ben 4Z diyebilirim. Şuraya da mesela 5Z olarak demem gerekir. Karşılıklı oranların eşit olması için. Buraya da farklı bir harf verelim. 4Y diyelim. Buraya da 5Y diyeceğiz o zaman. Karşılıklı oranların eşit olması için. ABC'nin çevresini soruyor bana. Önce şu BC uzunluğu 32 verildiği için yani 4Z ile 4Y'nin toplamı 32 verildiği için ben buradan hepsini 4'e bölersem sadeleştirsem Z artı Y'yi kaç bulurum? 8. Çevresi ABC'nin çevresi ne var? ABC üçgenin çevresinde 5Z var. 4Z de burada 9Z. Burada 5Y, 4Y var. 9Y eşittir. 9 parantezini alırsak biz burayı Z artı Y buluruz parantez içini. Z artı Y'nin kaç olduğunu biliyorum zaten. 8 olarak bulmuştum. 9 kere 8 72 santimetre olarak çevresini buluruz. Buraya baktığımızda bu sorumuzda BE, ED'nin 2 kat olarak verilmiş. Yani şuraya 2K dersek burası K. Şimdi şu BDC üçgeninde 2K'ya K dersek buraya ne diyeceğim mesela 2M dersem M dedim için şuraya da M demem lazım. Çünkü 2'ye 1 oranı var. Şimdi büyük üçgende açıortayımızı BD'den çizilen açıortaya bakalım. Ve 2M'nin M'ye oranı X'in 5'e oranına eşit. Buradan M'ler gittiğinde içler dışlar çarpımında yaparsak 2 kere 5 10 olarak buluruz X'i.
Bu sorumuzda ABC üçgenin bir iç açıortayı var, bir dış açıortayı var. Önce iç açıortaydan ben şu AB ile AC kenarlarına ne diyebilirim? Bunun olduğu taraf 5 olduğu için 5K, burası 3K dersem. Şimdi dış açıortay özelliğimi de uygularsam, dış açıortay burası olduğu için dıştan içe doğru oranlıyorduk. Yani 3K'nın 5K'ya oranı x'in tamamının oranı, yani x artı 8'e oranı. K'lar gitti. İçler dışlar çarpımı 5x eşittir 3x artı 24. 3x'i karşıya atarsak 2x kalır. İşte 24. X buradan 12 olarak bulunur.